Güzel mahallemizin güzel insanları, yeni demlenmiş kaçak çayın kokusunu duyunca ellerindeki tüm hileli zarları çay bardaklarına doldurup yalnızca şanslarına güvenmeye başladılar. Her ne kadar hayatta kalabildikleri için şükür mekanizmaları tam güç çalışsa da, aksi bir durum halinde geri çekme yönteminden başka hiçbir korunmaya ihtiyaç duymamaktaydılar. Bal kaymak talihleriyle alay eden mahalle eşrafı geçici hizmet dışı olmuş hücrelerinden ötürü sayfalar dolusu yazbozu masalarının altına destek yapmayı kutsal bir ritüel haline getirmişlerdi. Istakalarının en naif yerlerinden tutan mahallenin uygar sportmenleri, denizden çıkardıkları kumları tane tane masalara gömüp ihale konusu haline getirirken, mevzudan bir haber olan olağan şüpheliler tırnakçılara has bilek hareketleriyle dandik taşlara perde beton süsü vermekteydiler. Canlarının sıkıntısından Tanrı katına yükselmeye uğraşan bu güzel mahallenin insanları, güvenemeyip de hibe ettikleri yıkılmış hayallerinin silüetleriyle mutluluk aramaktaydılar. Mutluluk aramaktaydılar. Mutluluk aramaktaydılar.